Tactical Wolves present Bujin Fight Night. World Boxing Council dört kemer maçı ve çok daha fazlası bu organizasyonda. Dünya şampiyonu kickboksçularımız Funda Alkayış, Bediha Taçyıldız. Gecenin ana maçında Berkay Börü Varol, Emre Karaçeper aynı anda üç kemer için mücadele edecek. on sekiz Şubat Pazar, Akatlar Spor Kompleksi. Event Management by Rubicon. Biletler Biletix'te. Bujin Fight Night.
on sekiz Şubat akşamı seni anons ederken ne hissedeceğime dair kafamda bir sürü şey kurdum. Sonra aklıma geldi, senin bir lakabın henüz profesyonel anlamda yoktu. Burak Hoca ile konuştuk ve bugün bu bölümün başında sana özel olarak hediye edeceğimiz şey şu. Hem inancımız nedeniyle hem senin kişilik özellikleri nedeniyle Berkay Börü Varol bundan sonra lakabının profesyonel olarak Börü olmasına karar verdik. Sen ne diyorsun?
Abi öncelikle bana bu lakabı uygun gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Beni yansıtan bir şey seçmişsiniz. Yani bana sorsanız herhalde ben de yani birkaç bir şeyin arasında bunu söylerdim. Benden habersiz beni bu kadar iyi tanıyıp bana bu ismi layık gördüğünüz için teşekkür ederim.
Layık olduğun için biz onur duyuyoruz güzel kardeşim. Şimdi ben, benim ne kadar yanlı olduğum her halimden belli ama yansız olabilmek için, yani işimi yapabilmek için sana bu gece dövüşecek olan diğer sporculara sorduğum soruların çok benzerlerini soracağım. Yaklaşımında her zaman dürüstlük ve samimiyet olduğunu bildiğim için benim içim rahat. Senin için neden bu kadar rahat? Sen çünkü hayatımda gördüğüm en sakin dövüşen adamlardan birisin. Sen savaş sanatlarına, dövüş sporlarına nasıl başladın?
Ha, benim bütün ailem boksör. Bu vesileyle zaten işin içine doğmuş bulunmaktayım. iki bin üç yılında ilk lisanslı boks kariyerime başlamış oldum. İlk doksan iki doğumluyum ben.
Kaç doğumlusun?
iki bin üçte işte on bir yaşındayken ilk müsabakama çıkmış bulunmaktaydım. Tabii öncesinde de ben babamla sürekli salondaydım. Yani ben kundaktayken de ringin içindeydim.
Senin eldivenin senden önce vardı.
Evet, kesinlikle öyle oldu.
Ve bu süreçte ben zaten yani babamın antrenmanlarını seyrederek boksu öğrenmiş oldum bir süre. Daha sonra işte onlu on birli yaşlarıma geldiğimde ben zaten, e, antrenmanın içine katılmış ve bir şekilde o antrenmanı yapan bir şey, yani zaten bildiğim bir şeyi yapıyordum.
Senin için doğal.
Babamdan gördüğüm, babamın çok büyük bir tutkusuydu. İşte amcalarım var, dedem var. Benim bunların hepsi boksör. Farklı da bir şey görmedim. Annem özellikle benim farklı branşlarla ilgilenmem için, e, epey çaba harcadı. Birçok branşı denememe vesile oldu. Fakat ben döndüm dolaştım. Yine, e, evet, boksta karar kıldım.
Yine boksta. Boks dışında herhangi bir dövüş sporu yaptın mı?
İşte bir süre jiu-jitsu öğrendim çevremizdeki işte hocalarımızdan, arkadaşlarımızdan. Ama başka bir dövüş sporu yapmadım.
Jiu-Jitsu zaten hayat tarzı artık orada <laughs> çok fazla.
Hı hı. O da yani çok beğendim, sevdim. Boks kariyerim bittikten sonra muhakkak hayatımın bir parçası olur diye düşünüyorum.
M M A düşünüyor musun?
Yok, hayır.
Aileden gelen.
Evet, yani
Baba mesleğini devam ettirmek.
bokstur bizim için. Ben başka herhangi bir, e, dövüş branşına heves etmedim hiçbir zaman.
doksan tane amatör maçın var. seksen galibiyet, on mağlubiyet. Bu on yenilginin sana kattığı şey seksen galibiyetten daha fazladır herhalde diye düşünüyorum.
Muhakkak.
Bu doksan amatör maçtan sonra profesyonel kariyerine çok taze başlamış bir insansın.
Evet.
Henüz sadece beş maçın var. Bu beş maçın ağırlıklı bölümü zaten iki bin yirmi üç yılı içinde.
Evet.
Kaç kez dövüştün iki bin yirmi üçte?
iki bin yirmi üçte dört tane maç yaptım. iki bin yirmi ikide başladım Mayıs ayında. Bir maç orada yaptım. Sonra diğer kalan dört maçımı da iki bin yirmi üç yılı içerisinde yaptım.
iki bin yirmi üçte bu kadar ardışık olarak birbirine yakın sürelerde dövüşebilmenin temeli maçlarda hasar almaman, sonrasında hızlı gelebilmen ve sürekli formda olman mı?
Evet, yani aşağı yukarı biz üç ayda bir, dört ayda bir, e, müsabaka yapma şansı bulduk. Benim için çok zor maçlar değildi. Normal bir antrenman sertliğinde geçen maçlardı benim için. O yüzden beni çok yıpratmadı.
Bugüne kadar zorlandığın maç oldu mu beşi arasında ya da doksan beşi arasında?
Ya, amatör kariyerimde tabii ki çok zorlandığım maçlar, işte yenildiğim, yapamadığım, e, özellikle psikolojik olarak çok zorlandığım maçlarım defalarca oldu. Ama şu an profesyonel kariyerimde daha böyle bir şeyle karşılaşmadım.
beş maç dört knockout. Teknik mi, güç mü?
İkisi de. Yani doğru teknik.
Ama doğru yerde uygulanan güç.
Evet, doğru yerde uygulanan güç. Doğru.
Senin kişisel geçmişinde önemli bulduğun, bu olmasaydı ben bu işi yapmazdım dediğin şey ailenin boksör olması ve senin çok genç başlaman.
Tabii oradan gördüm.
Eğitmenlik tarafına dönmek, yani sen şu an aynı zamanda ders de veriyorsun.
Evet.
Bu tarafa dönmek yine doğal bir açılım mıydı?
Ben İstanbul Üniversitesi Beden Eğitimi mezunuyum. Okul okurken müsabık sporculuğa devam edemedim.
Şey, yani çok müsait değildi. Bir yandan çalışmamız gerekiyordu. Ee, okul devamlılık zorunluluğumuz vardı. İşte kamplara gidemiyorduk. Türkiye şampiyonalarına hazırlanamıyorduk vesaire vesaire bir sürü sebepten dolayı ben bir süre ara vermek zorunda kaldım. O süre zarfında da dedim ki ben bu işin antrenörlük kısmına geçmeliyim ve bu işten para kazanmalıyım. iki bin on dört yılında ilk antrenörlük kariyerime başladım. O zamandan beri hep antrenörlük yapıyorum zaten. Bir şekilde hep boks antrenörlüğü ve fitness antrenörlüğü hayatımın bir parçasıydı.
Profesyonelliğe geçme iki bin yirmi iki yılındaki ilk maça çıkma öncesinde kararını nasıl verdin? Önemli bir karar, hayatını değiştiren bir şey.
En son amatör müsabakamı iki bin on altı yılında yapmıştım. iki bin on altı yılından sonra hiç dövüşmedim. En son işte bu pandemi süresinde hepimiz gibi ben, ben de çok kendimle baş başa kaldım ve düşünmek zorunda kaldım. Bu hayattaki varoluş sebebimi tekrardan sorguladım. Neyin beni mutlu ettiğini ve arkama dönüp baktığımda pişman olmamak adına neleri yapmam gerektiğini düşündüğümde benim karşıma bu çıktı. En iyi yapabileceğim şeyin ringde olmak olduğunu düşündüm ve buna inanıyorum. Yaşlandığımda da gençliğime dönüp baktığımda şey demek istemiyorum. İmkanım ve gücüm varken bunları yapmadım. O yüzden bundan pişmanım. Yani bu kelimeyi kurmamak adına ben tekrardan antrenman yapmaya ve müsabıka olarak dövüşme kararı aldım. Ve çevremdeki herkes de beni destekledi.
Ringin içine girdiğin zaman evinde hissediyorsun.
Evet.
Sence sen nasıl bir sporcusun? Sence sen nasıl bir dövüşçüsün?
Abi ring benim için hayatımın bir parçası aslında. Çünkü dediğim gibi hani orada doğdum. Ben evlenme teklifimi de ringin içinde ettim. Yani umarım orada hayatımızın sonuna kadar yaşarız. Ben nasıl bir sporcuyum? Ben disiplinli bir sporcuyumdur. Verilen emirleri yerine getiririm. Kafama yatmayan şeyleri yapmam. Eğer kafama yatıyorsa, benim süzgecimden geçmişse ben ona devam ederim.
Körü körüne takip etmem.
Asla. Yani yaptıramazsın. Gerçekten yaptıramazsın. O yüzden inanmam lazım. Yaptığım işe inanmam lazım. Söylenilen şeye inanmam lazım.
Söyleyene inanman lazım.
Kesinlikle. Ya bu köşe adamlığı da bu konuda mesela çok önemlidir. Köşemde inanmadığım bir insan varsa yani olmaz. Onun söylediği hiçbir şey dinlemem. Ama köşemdeki adama inanıyorsam harfi harfine, yani PlayStation oynar gibi o oradan X'e basar, ben X'e basarım. İşte yuvarlığa basar, ben yuvarlığa basarım.
Köşeyi ne kadar dinlersin sorusunu da yanıtlamış oldum bu arada.
Evet, yani köşeme inanıyorsam onun söyledikleri zaten hep kulağımdadır ve harfi harfine anında uygularım.
Ya bazen çatışıyor da olabilirim içeri, içimde, kendi içimde. Ama ben yine köşeyi dinlerim. Çünkü o dış gözle beni daha iyi görüyordur diye düşünüyorum.
Bir kere güvendikten sonra sana, sana aykırı gelen bir şey söylese bile anın içindeki değerlendirmene göre köşeni tercih edersin.
Evet. Evet. Kesinlikle. Çünkü ben, ben hata yapabilirim ringin içinde o adrenalinle, o heyecanla veya hırsla. Hani çünkü yumruk yiyince insan hırslanıyor ve orada intikam almak istiyor ya. Bu be-, çoğu zaman insanı hataya sürüklüyor. Ama köşe bunu engelleyebilir ve ben her zaman köşemi dinlerim.
Rakiplerinde olmayan bir özelliğin ne?
Rakiplerimde var mı yok mu bilmiyorum ama bende olan özellikler bunlar işte. Ben köşemi dinlerim, disiplinliyimdir. Ondan sonra, e, ringin içerisinde kendimi genelde rahat hissederim.
Dediğim gibi gördüğüm en sakin dövüşen sporculardan birisin.
Evet, çünkü normal benim için yıllardır. Yani şu an ben otuz iki yaşındayım. İşte on bir yaşında başladığımızı <laughs> düşünelim.
<laughs> Epey.
Yani yirmi bir yıldır bu ringin içindeyim. Ders verer, vererek olsun, dövüşerek olsun. Sürekli ben ringin içindeydim. O yüzden orası bana böyle enteresan bir sahne olarak gelmiyor. Yani normal salonda antrenman yapıyormuşum gibi oluyor maça çıktığımda da.
Senin hayatın özellikle antrenmanla geçtiği için antrenman yapmıyorsan bile yaptırıyorsun.
Hı hı. Evet.
Sürekli zaten hareket halindesin. Ama kampa girdiğin zaman, yani müsabakaya hazırlanırken, maça hazırlanırken farklı bir yapıya bürünmesi gerekiyor işin. Hem zihinsel olarak, hem fiziksel olarak, hem de ruhsal olarak. Nasıl ayırt ediyorsun? Nasıl ayırıyorsun birbirinden antrenmanla kampı?
Aslında ben hani antrenmanı da kamp psikolojisiyle yapmaya çalışmama rağmen dış etkiler tabii ki buna çok müsaade etmiyor. İşte
Kampın amacı o zaten, kapatmak.
evet, ders vermek zorundayız, bir şekilde para kazanmak zorundayız. E, tamam, bunu maç, e, zamanı minimuma düşürmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince daha fazla antrenmanlarıma odaklanmaya çalışıyorum ama bir şekilde de bırakamıyorsun. Veya işte İstanbul trafiği beni en çok yoran şey. Benim antrenman alanımla evimin arası otuz kilometre bir yol.
otuz kilometre.
Her gün ben otuz gidiyorum, otuz geri dönüyorum. Günde altmış, bazen işte yetmiş kilometrelik bir trafik, trafiğe maruz kalıyorum. Ve bu beni çok yıpratıyor. Yani kampla normal antrenmanın arasındaki bence en büyük fark bu. Daha antrenmana giderken yolda yoruluyorsun çünkü. Veya antrenman, evet.
Moralim bozuluyor hiçbir şey olmadan.
Veya mesela antrenmandan çıktım ya, ulan eve nasıl gideceğiz şimdi, kaç saat sürecek acaba diye düşünmekten geriliyorum yani, yoruluyorum bundan. Benim için en yıpratıcı şey sanırım İstanbul trafiği.
Son derece haklısın. Söyleyecek bir şey bulamadım. <laughs> Trafikle ilgili gerçekten en büyük dertlerden biri. Ben sonuçta şu an içinde bulunduğumuz stüdyo ile benim evimin arasındaki mesafe on sekiz kilometre falan, bir saat sürüyor.
Evet.
Hani seninki ne kadar tahmin bile etmek istemiyorum.
Yani benim de yani bir saat kırk beş dakikanın altında genelde, e, olmuyor.
Sürekli yolda kitap dinlemek <laughs> ve kendini geliştirmek dışında bir şansın yok. Bu maç için kampın nasıl gidiyor? Fiziksel olarak ne durumdasın? İyi görünüyorsun. Zaten iyi olduğunu biliyorum ama sen nasıl hissediyorsun?
Yani bugüne kadarki sanırım en iyi formum şu anki halim.
Bundan önce de tabii ki her maç için hani hazırlanıyordum ama şu an kendimin en iyi versiyonu şu an.
Hayatının en önemli maçı olduğunu düşünüyor musun?
En önemli maçlarından biri. Çünkü daha önemli maçlarım olacak. Şu ana kadarkilerin arasında evet en önemlisi.
Şu ana kadar olanlar.
Bir, belki ilk maçımdı. Benim için çok evet, profesyonel anlamdaki ilk maçım benim için çok önemli, önemliydi.
Profesyonel anlamda evet.
Bir de bugünkü. Arasında ortalama bir buçuk yıl oldu. Bir, evet, başladığım yerde bugün üç tane kemer sahibi olma imkanıyla karşı karşıyayım.
Aynı yerde.
İnşallah bu kemerler bizim hanemize yazılacak.
Bunların arasında en değerli kemer hangisi senin için?
W B C'nin her kemeri benim için önemli. Çünkü W B C bu camianın en prestijli federasyonu. Şu an bunların arasında en büyüğü Asya Silver kemeri. Bunları aldıktan sonra hedefimiz International Silver kemer. Ardından nasip olursa işte altın kemer.
Ne kadar süre görüyorsun önünde bunun için?
Ben iki yıl içerisinde dünyada ilk on içerisinde olacağımıza inanıyorum.
İki yıl içinde dünyada ilk on.
Evet.
İddialı konuşmuyorsun, çok gerçekçisin ve seni tanıdığım kadarıyla da rahatlıkla söyleyebilirim.
Yok.
Her zaman gerçekçi olduğun için. Bence iki yıl epey zorlu bir süreç ama yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Özgüven çok önemli bir güç. Bu olmadan potansiyelini açığa çıkarman mümkün değil. Yapabileceğine inanmıyorsan yapamazsın, nokta. Ama bir yandan da hata yapmana neden olabiliyor. Sen bu aradaki dengeyi nasıl sağlıyorsun?
Şimdi abi sen bana bir şey yapabilir misin diye sorarsan eğer ben yapabileceğimi biliyorum. Yaparım. Fakat hata yapmamı engelleyecek şey de disiplinli bir şekilde çalışmak. Eğer ben doğru çalışmayı gösterirsem zaten hata yapmayacağımdır. Zaten yola ben kendime güvenerek başlıyorum. Yolda bana hata yaptıracak şey çalışmamak olur. Bir şeylerin rehavetine kapılmak olur. Ve ben böyle bir insan değilim. Yani gerekeni yaparım. Bana söylenene itaat ederim. Yapmam gerekeni yaparım. O zaman da sonuç benim için her zaman iyi biter.
Rakibini tanıyor musun?
Yani birkaç kere aynı organizasyonda gördüm. Yani karşılaştık. Ama şahsen kendisini tanımıyorum.
Sporcu olarak izledin mi? Nasıl olsa yani sonuçta ekibin içinde bu işi o rakibi analiz edip senin için bir oyun planı çıkarmak olan profesyoneller var. Senin yediğin içtiğinden aldığın takviyelere kadar her şeyin hazırlanacağı bir dünyan var ama işi yapacak olan sensin. Sen rakiplerini ne kadar izlersin, izler misin?
Eskiden çok izlemezdim. Sevmezdim yani rakipleri izlemeyi. Çünkü bu beni gererdi. Ama artık öyle değil. Sanırım bu da kendime olan güvenimin artmasıyla, kendime olan inancımın artmasıyla doğru orantılı olarak değişti. Hiçbir zaman hiçbir rakibimi küçümsemedim. Her zaman onlara hak ettikleri değeri ve saygıyı gösterdim.
Hak ettikleri burada anahtar kelime.
<laughs> Evet, tabii hak edeni var, hak etmeyeni var. Fakat ben hepsine ilk başta hak ediyormuş gibi o saygıyı ve önemi veririm.
Yani o ringe çıkmak çünkü bir cesaret işidir. Bir çalışmışlığın getirisidir. Herkes bunu başardığı için zaten saygıyı hak ediyor bence. Ringe çıkıp dövüşmek öyle kolay bir şey değil. E, oyun oynamıyoruz orada. İki sporcu da birbirini knockout etmek için oraya çıkıyor. Milyonların gözü önündesin. E, O yüzden gerçekten cesurların yapacağı bir iş bence.
U B O'nun Avrupa kemerinin sahibisin şu anda.
Hı hı. Evet.
Ve ben dışarıdan izleyen bir insan olarak söylüyorum. Çok kolay bir maçtı.
Evet.
Karşındaki rakiple arandaki mesafe ya da yetenek farkı açıldıkça rahatlıyor musun?
Hı hı.
Yoksa rahatsız mı oluyorsun?
Şöyle, tabii ki maç rahat geçiyor ama bu beni mutlu etmiyor. Çünkü ben o maçtan tatmin olamıyorum. Çünkü karşımdaki rakip eğer beni zorlamadıysa o benim için bir başarı olarak gelmiyor. Öyle algılayamıyorum. Beni zorlaması lazım ve ben bir mücadele ederek, e, o kemeri kazanmalıyım.
Hak ettiğime inanmalıyım.
Evet, hak ettiğime inanmalıyım. Eşime, dostuma maçı seyrettirirken kendimle gurur duyabilmeliyim. O yüzden, e, kolay maçlar sonrası ben çok tatmin olamıyorum.
on sekiz Şubat akşamı bu organizasyonun hak ettiği performansı gösterebileceğimize eminim. Hep beraber orada bulunduğumuz yerin hakkını vermek ve hakkımızla oradan zaferle ayrılmak en büyük hedefimiz.
Evet.
Bundan sonra dünyada takip ettiğin, gerçekten takdir ettiğin, eski yeni, şu kariyer gerçekten imreneceğim düzeyde iyi diyebileceğin kim var?
Bir sürü sporcu var. Hani eskilerden başlamak gerekirse benim adıma ben Klitschko kardeşleri çok severdim. Tyson Fury'yi severim. Bivol'ü severim. Benim kilomda, benim sikletimde şu an dünyanın en iyisi. Beterbiev'i severim. Canelo'yu severim. Golovkin'i severim. Floyd'u severim.
Floyd'u seversin.
Severim. Yani, e, çoğunun karakterini sevmesem de sporcu, ben ringin içine bakıyorum. Ringin içerisindeki
elli küsür maç, <laughs> namağlup.
yani ringin içerisindeki disiplinleri, oyun zekaları beni çok etkiliyor. O yüzden bunlar benim için yani önemli insanlar.
Ringin içinde kafanı ne kadar kullandığını düşünüyorsun?
Ben oyun zekama güvenirim. Oyunu okuyabildiğimi farkındayım. Rakibime göre dövüşürüm. Ben çoğu sporcu böyle bir oyun tarzı vardır. Onu tutturabilirse maçı kazanır. Tutturamazsa kaybeder. Ben öyle bir dövüşçü değilim. Ben rakibimi analiz ederim. Yani ben bütün aylar boyunca çalıştığım şeyi baktım orada işe yaramayacaksa hemen değiştiririm. Orada inatçı olmam.
Hızlı adaptasyon.
Evet, gerekeni yaparım. Bu da bence başarıyı getirir.
Peki Normal zamanda, boş zamanda ya da antrenman yaptığın sadece sıradan bir gününde dünya boks organizasyonlarını takip ediyor musun? Özellikle görerek kendini daha fazla geliştirdiğini düşünüyor musun?
Yani ben sürekli maç izlerim.
Sürekli.
Evet, eve gittiğimde ön-, önce kendi antrenmanlarımı izlerim. Kendi antrenmanlarım bittikten sonra işte sevdiğim boksörlerin maçlarını açar açar izlerim. Onların amatör maçlarına bakarım, profesyonel maçlarına bakarım. Hatta evde eşim şey diyor, hani antrenmandan geliyorsun, işten geliyorsun, yine boks izliyorsun. Evet, çünkü benim keyif aldığım ve sevdiğim şey bu. Ve gelişim evde de devam etsin istiyorum. Yani boş yatmak bana bir şey kazandırmayacak. Oradan izlediğim bir şey benim yarınki antrenmanımda bana bir artı sağlayacak. O sebeple benim her anım aslında boksla geçiyor.
Beslenmene ne kadar dikkat ediyorsun?
Şu son üç yıldır yiyeceğim her şey hesaplı kitaplı. Hiç dışına çıkmadım. Aylardır e, yapmadım, cheat yapmadım.
Cheat yok. Yapsan ne yapardın?
Dondurma. Yani yaz kış vazgeçemeyeceğim tek şey aslında dondurmadır. Ve ben bu kariyer için çok şeyden vazgeçtim. Bunlardan <laughs> biri de dondurma.
Dondurma da bunlardan biridir. <laughs> Çok iyi.
Dondurma gerçekten hayır diyemeyeceğim bir şeydi benim için.
Yok zaten düşünmeden cevap verdin.
Evet ama şu an yok hayatımda ve muhtemelen evet.
Üç yıldır yok. Üç yıldır dondurma yemedin.
Yemedim. Şeker namına özellikle bir şey yemedim yani. Hani üç yılda üç kere şeker yemişimdir. O kadar.
Şekerli bir şey yanlışlıkla yemişsindir.
Şey, evet o kadar yani. Ama mutluyum bundan. Yani temiz beslenmekten.
Sonuçta performansına etki ettiğini bildiğin bir şey için son derece bence karşılanabilecek bir güç.
Evet. Hani çoğu insan şey diyor hani böyle hayat mı geçer vesaire.
Benim hayatım.
Evet, benim hayatım, ben bundan mutluyum ve karşılığında aldığım haz onu yediğimde aldığımdan daha büyük. O yüzden vazgeçebiliyorum zaten.
Bu son ettiğin laf, son cümle gerçekten altına imza atılması gereken, duvarlara çerçeveyle asılması gereken bir şey. O anda sadece kendini tatmin etmek için yaptığın şey sonrasında gelecek olandan daha küçükse her zaman kaybediyorsun.
Evet. Evet, hep bir hani denge kurmaya çalışıyoruz. Hangisi daha önemliyse o tarafta bulunmaya çalışıyoruz. Benim için de bu.
Besinine bu kadar dikkat ediyorsan takviyeler konusunda da aynı şekilde dikkatlisindir diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii.
Senin özellikle olmazsa olmaz dediğin, hayatında mutlaka yeri olan takviye hangisi?
Performans anlamında söylersek glutamindir. Ama benim vazgeçilmezim protein tozudur. Çünkü şimdi tatlı vesaire yiyemediğim için e, yulafa protein tozunu döktüğüm an benim bütün e, ihtiyacımı gideriyor.
Aa,
Veya işte protein tozuyla yapabileceğim e, bir sürü işte kek gibi, işte kurabiye gibi, işte e, Tadından tatmin olabileceğim şeylere ulaşabiliyorum.
her şey.
O yüzden benim elimin altında sürekli bir protein tozum olur. Bunu asla shake yapıp içmem. Hep bir bes...
Katkı olarak, besin katkısı olarak kullanıyorsun. Onunla yemek, bir şeyler yapıyorsun.
Evet, ben onu yemek yapıyorum. Yani sabah kahvaltımda benim her zaman yulaf, protein, işte kakao, keçi boynuzu unu vesaire bu tarz şeyler vardır. O yüzden bu kadar uzun süre istikrarlı bir şekilde tatlı yemeden durabiliyorum bence. Yani protein tozu da olmasa belki daha yıpratıcı olurdu benim için.
Yulafı neyle yiyorsun? Sütle mi?
Su, sıcak su.
Sıcak suyla. Okey. Çünkü özellikle yulaf kan şekerini beklenenden çok daha hızlı yükselttiği için karbohidrat olarak son dönemde işte biohackerların özellikle yaptığı, kendi üzerlerinde yaptıkları araştırmalara göre tercih edilmeyen bir tür karbohidrata döndü.
Şöyle, ben süt ve süt ürünleriyle, yoğurtla e, yulafı karıştırdığımda zaten bir hazımsızlık yaşıyorum. Yani bunun farkında olduğum için o ikisini hiç karıştırmıyorum. Ayrı ayrı tüketiyorum bu arada, yoğurt tüketiyorum, süt tüketiyorum ama işte karbonhidratla özellikle veya glutenli ürünlerle karıştırmıyorum. Çünkü o zaman bu bana yaramıyor.
Kendini bilmek.
Evet.
Profesyonel bir atletsin, profesyonel bir dövüşçüsün. Aynı zamanda eğitmensin. Ben boks yapmak istiyorum, ben dövüşmek istiyorum diyen gençlere ne öneriyorsun?
Zamanın kıymetini bilsinler. İş işten geçtikten sonra bazı şeyler olmuyor. O yüzden imkan varken, zamanları varken, kabiliyetleri yer, yerinde duruyorken bu işe böyle dört elle sarılsınlar isterim. Disiplini elden bırakmamaları lazım. Doğru insanları bulup doğru kişilerle çalışmaları lazım. Sanırım bu. Yani inanıyorsa ve istiyorsa peşinden gidecek. Bir sürü olumsuzluklar olacaktır. Hepimizin hala karşılaştığı, gördüğü, Türkiye şampiyonalarında, İstanbul şampiyonalarında, e, amatör bokstan bahsediyorum. Çok sporcunun hakkı yeniyor. İnsanlar bu spora küstürülüyor yapılan hatalar sebebiyle. Ama vazgeçmemek lazım. Yani başarı her zaman şampiyon olmak, o birincilik kürsüsüne çıkmak değildir. Bu yolda yürümeye devam edebilmek bence asıl başarıdır. Çünkü karşılığını ne zaman alacağını bilmiyorsun. Belki bir sene sonra alacakken sen pes edip bıraktın, alacağın şeyi alamadın. O yüzden yani ben dedemi örnek göstermek istiyorum burada. Benim dedem seksen yaşını aşmış bir vakitte kaybettik. Ama ölene kadar hep antrenman yaptı, hep sporunu yaptı. Her sabah kalkar işte on bin tane yumruk atardı. İşte sabah yürüyüşünü yapardı. Stretching'ini yapardı. Yani seksen küsür yaşına kadar hep hayatındaydı boks ve spor. Biz de öyle olacağız muhtemelen. Bence bu başarının ta kendisiydi zaten.
Uzun ve sağlıklı bir ömrün olsun. on sekiz Şubat akşamı için kafanda maç nasıl gerçekleşiyor?
Tabii ki her gün bunu düşünüyorum. Maçı, maçı sürekli farklı senaryolarda kafamda oynuyorum. Yani maçı kazanacağıma inanıyorum.
Çok da bir şey söylemek istemiyorum. Hak eden kazansın isterim. Ama ben bu maçı hak ettiğimi düşünüyorum.
Önceki maçlarına döneyim. Dört knockout'unda beklediğin darbelerle mi geldi yoksa beklemediğin anda mı geldi mesela?
Yani knockout öncesi hissediyorsun. Birazdan geliyor diyorsun yani ve geliyor gerçekten.
Geliyor. Senin için öyle.
Evet.
Genelde çünkü şaşırtan yumruk, beklemediğin yumruk indirir ya.
Hı hı.
Sen de karşındakinin beklemediğini vurabileceğini tahmin etmek çok büyük bir öngörü.
Yani bu ben artık hani oyunun iplerini komple ele aldığı, aldığımı hissediyorum ya.
Hı hı.
Diyorum ki tamam. Yani bu round olmazsa öbür round olacak. Bunu hissedebiliyorum dövüşürken.
Geliyor. Peki sevdiğin bir yumruk
Yok, ben hepsini severim. Hepsi yani hangisine ihtiyacım varsa onu kullanırım.
atabiliyorsam, yerine gidiyorsa,
Yani tek bir tane silah yok cebimizde. Bir sürü silahımız var. E, uygun pozisyona göre hangisi lazımsa çeker onu atarım.
uygun pozisyonda çekip attığın yumrukla elinin kalktığına şahit olmak dileğiyle. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok keyifliydi. Sana on sekiz Şubat akşamı şans ve başarı dilemek dışında yapabileceğimiz çok fazla bir şey kalmamış zaten. Sen bütün hazırlığını yapmışsın.
Teşekkür ederim. Evet.
Bundan sonra yeni lakabın da hayırlı olsun.
Yani bugün beni en çok duygulandıran ve mutlu eden şey sanırım buydu.
Berkay Börü Varol'u on sekiz Şubat akşamı büyük bir keyifle izleyeceğiz.
Teşekkür ederim.